Selamlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Uzun bir süredir yoktum, eve çıktım. Yurtta kalıyordum biliyorsunuz ki, okulun yurdunda. Şimdi de arkadaşlar kendi evimdeyim. Videolarımda da inşallah bana yardımcı olacağını düşünüyorum. Daha dekor falan yapmadım. Ama sizlere faydalı olmak asıl amaç. Görsel olduğunu pek zannetmiyorum. Bugün arkadaşlar sizlere TYT adına, AYT adına yol haritası çizeceğim. Burada derece yapmak isteyen bir öğrenci 7 aylık süreçte neler yapmalı, bu süreçte nelere dikkat etmeli, sosyal medyada neler yapmalı, yapmamalı, bunlardan tek tek bahsedeceğiz. Aslında birçok maddeye değineceğim bir video olacak. Denemeler üzerinde çok duracağız ve size videonun sonunda arkadaşlar bir denemeden bahsedeceğim. Deneme PDF'inden bahsedeceğim. Bu PDF'lerde arkadaşlar ücretsiz koyacağım, ben size açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu PDF'ler arkadaşlar sizlerin analiz yapmanıza ve bu süreçte sizlere yardımcı olabilecek ek bir yol haritası olacağını düşünüyorum. Konu konu analizler içinde bulunuyor. Bunu ben hazırladım. Kendim için de hazırladım. Sizler için de hazırladım. Ücretsiz olarak erişebilirsiniz. İsterseniz videomuza geçelim. Maddelerle sorularımıza cevap bulalım. Şimdi arkadaşlar bizim öğrencilerin genel bir sorunu var. Kendi temelleriyle yüzleşmemek. Bu da nedir? Deneme çözmemek aslında. Ki çözdüğünde de buna gerçekçi yaklaşmamak. Öncelikle arkadaşlar bir hedef belirlemeden önce, kendinize bir üniversite belirlemeden, bölüm belirlemeden, hayal kurmadan önce kesinlikle ama kesinlikle realistik bir bakış açısıyla deneme çözmek ve o denemeyi analiz etmek çok çok önemli. Yani ben bir deneme yapsam 60 net yaparım, işte matematiğimde benim ilk 12 konuda sıkıntım yok, sadece problemleri yapamıyorum, işte AYT matematik ben 12. sınıfta yapıyordum, yazılılardan yüksek alıyordum. Bu şekilde bir bakış açısıyla YKS yönetilmez. YKS dediğimiz olay liseden tamamen bağımsız, ortaokuldan tamamen bağımsız. Burada YKS dediğimiz olay bir senede yapılabilecek bir olay ama öğrencilerin çoğu veya hatta hani liseden, lise kafasından çıkan şöyle yazılılardan mesela yüksek alan bazı öğrenciler vardır. Bunlar gerçekten YKS'yi sadece yazılılar gibi zannediyor. YKS arkadaşlar sizin lisede girdiğiniz hiçbir sınavla, hiçbir böyle kazanım testiyle, MEB'in size yaptığı sınavlarla hiçbir alakası yok. YKS gerçekten sınav anını güzel yönetmek ve o sınav sürecini doğru yönetmekle alakalı bir durum. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Sınav senesinde 110 netlere çıkmış bir öğrenci, bakın hani fullemeye yakın bir öğrenci bile sınav anını güzel yönetmezse tabii ki mezuna kalır. Yani bu şekilde arkadaşlar YKS dediğimiz olay gerçekten liseyle senin varsayımlarına ilerleyebilecek bir olay değildir. Hedeflerinizi belirlerken kesinlikle öncelikle kolay orta bir denemeden başlamanızı tavsiye ediyorum. Burada benim mesela başladığım deneme bilgi sarmalın kontrol denemesiydi. 7'li kontrol denemesi. Veya ben biraz daha hani orta seviye olabileceğimi düşünüyorum çünkü temelim var diyorsan başlayacağın deneme beşli pusula denemesi olacak. Bu biraz daha orta seviyedir. Ortadan başlar. Ama bunun seviyesi kolaydan zora doğru gidiyor. Yani ilk 2-3 deneme daha kolaydır nispeten. Burada arkadaşlar yapmanız gereken olay, bu iki denemeyi sen çözdün. Bilgi sarmalı denemeleri kalitedir bu arada, tavsiye ederim. Bu iki denemeyi sen çözdün. Çözdükten sonra senin yapman gereken olay şu. Ben Mesela din kültüründe yapabiliyor muyum? Matematikte yapabiliyor muyum? Felsefede hangi soruları yanlış yaptım, doğru yaptım? Bunlara bakmak, netini hesaplamak değil. Net bizde önemli değil. Senin o denemede yapabildiğin sorular, yanlış yaptığın, boş bıraktığın ve açığını aradığın kısımdır. Senin deneme analizi dediğimiz kısım. Yani ilk olarak hedefimizi belirlerken kesinlikle gerçekçi davranıyoruz ve kendimizi tanımaya odaklanıyoruz. Burada da arkadaşlar TYT'de diyelim ki 40 netle başladın. En baştan 100 neti hedefleme. Yani senin yapacağın olay kademe kademe gitmek olsun ve burada ben işte diğer ay 60'a çıkacağım, ondan sonraki ay 70'e çıkacağım şeklinde hedefler koyarsanız kendinize bu süreç sizler için çok daha sağlıklı ilerleyecektir. Sene sonunda zaten o 100 netleri gerçekten yapabileceğinizi görürsünüz. Ama dediğim gibi bu süreçte kendinize karşı da realist olmanız gerekebilir. Şimdi birçok öğrencinin sorunu olan kısma geleceğim arkadaşlar. Birçok öğrenci istikrar sağlayamadığını, odaklanamadığını, çalışamadığını, motivasyonunun çok düşük olduğunu, çalışamıyorum şeklinde yorumlarla ifade ediyor. Burada arkadaşlar sizin beklediğiniz olay, hatta senin diyerek hitap edeceğim, sana karşı konuşacağım. Burada senin sorunun kesinlikle motivasyon, odak sorunu, dikkat dağınıklığı falan değil veya çevrenin sorunları falan değil. Senin sorunun harekete geçmeden beklemek, hazır olacağın ana kadar beklemek. Hazır olacağın an hayatta sadece YKS'de değil hiçbir zaman gelmeyecek. Yani hayat sen hazır ol diye seni buradan buraya çıkarmayacak. Mesela bu sen ol, tamam mı? Hayat sana şey demeyecek, işte sen dur burada ben seni hazır hale getireyim. Böyle çıkamayacaksın, anladın mı? Yani mesela buradaki adam senden daha üste çıkıyorsa onun nedeni buradaki adamın senden üstün olması değil. Buradaki adamın hazır hale gelebilmek için, yani hazır olmak için çabalayıp çalışması. Yani buradan sıfırdan başlayarak çalışması. Sen buradasın, potansiyelin var. Bir emek sarf etsen çok daha yükseklere çıkarsın, bunu da geçersin. Ama sen her zaman hazır olacağın anı bekliyorsun. Hazır olacağın an hiçbir zaman gelmeyecek. Yani motivasyon öyle gelen bir şey değil. Ya işte bu sabah kalktım motivasyonum çok yüksek, ders çalışayım, işte bu sabah kalktım derece yapayım şeklinde bir olay yok. Ya bu olay gerçekten ben kendimi hazır hissetmesem de, ben düşük olsam da, motivasyonum düşük olsa da, netlerim düşük olsa da, odağım düşük olsa da çalışabilmek, kendini zorlamak. Burada senin amacın derece yapacaksan eğer kendini zorlayacaksın. Mesela diyelim ki işte başın çok ağrıyor çalışırken ilaç iç, bir daha çalış. Anladın mı? Yani burada çalışmayı bırakmak diye bir şey olmamalı. Veya işte haftanın bir günü çok iyi çalışıyorum, diğer günler tamamen boşluyorum. Bu tamamen senin sorunun. Yani burada bir şeylere odaklanmak için de aslında sen gerekiyorsun. Belli istikrar sağlayacaksan yine onun için de sen gerekiyorsun. Netlerin düşükse bunun sorumlusu sensin. Başka hiçbir şey değil. Anladın mı? Yani burada çalışabilmek senin elinde.
Tabii bazı etkenler vardır. İşte ailesi kalabalık olup işte ev ortamından dolayı ders çalışamayan arkadaşlarımız var. Dershaneye giden ondan vakit bulamayan, okula giden ondan vakit bulamayan birçok arkadaşımız var. Lafım onlara değil. Lafım ben odaklanamıyorum, çalışamıyorum şeklinde şikayetçi olup hala bir şeyler bekleyenlerde. Bir şey bekliyorsan onun için bir çaba göstermen gerekecek. Hazır olmak demek hayatta hiçbir şeyde yok. Hazır hissedeceksen ve harekete geçmek istiyorsan ufak da olsa başlayacaksın. Hareket dediğimiz şey illa sana kalkıp 300 soru çöz, işte 500 soru çöz demiyorum. Burada kalkacaksın, bir soru dahi olsa çözeceksin. Çaba çabadır, emek emektir. Bu kesinlikle sana o bir soru bile karşılığını verir. Ama ne zaman verir? Sabredince verir. Burada yapman gereken şey birazcık sabır, biraz istikrar ve kendine gerçekten sahip olmak. Bir hedefin varsa onun peşinden koşacaksın. Bir hayalin varsa sadece hayal etmekle o hayaller maalesef gerçek olmuyor. YKS dediğimiz olayda da hedefi için çalışanlar kazanıyor maalesef. Hedefimizi belirledik, istikrarımızı sağladık. Burada yapmamız gereken bir çalışma düzeni oturtmak, uyku düzenimizi oturtmak ve sosyal medya dengesini ayarlamak. Telefonu elimize fazlasıyla almıyoruz. Bakın buna çok çok dikkat edin. Teknolojik aletlerden, dizilerden, sosyal medyadan biraz uzaklaşmaya dikkat edelim. Özellikle dizilerden, hani arkadaşlarımızın çoğu diziye başlıyor. Bunları yapmayın arkadaşlar. Gerçekten yapmayın. Çünkü zamanınıza da yazık. İleriki zamanda zaten fazlasıyla bir şeylere vakit bulacaksın. Hayatını kurmak için fazlasıyla vakit bulacaksın. Ama şu an senin bunları düşünmen gerekiyor. Ben ileride zaten bunun keyfini süreceğim. İleride zaten bugünler benim gülerek hatırlayacağım ve iyi ki yapmışım dediğim şeyler olacak şeklinde kendini kamçılayarak bunları bırakabilirsin. Sosyal medyada sadece ders içeriklerine bakarak girebilirsin. Burada da ders içeriklerinde açıkçası ticaret odaklı olmuş videolardan da uzak durmanı tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar çalışma sistemi kurmak, uyku düzeni oluşturmak, bunların ikisi çok çok bağlantılıdır. Sabah erkenden uyanmanızı tavsiye ederim. Burada özellikle ilk 21 gün bizim alışma süremiz, insanın alışma süresi bir şeye alışkanlık edinmesi 21 gündür. Bu 21 günlük süreç içerisinde günün en azından hani 9'da uyanmak, 8.30'da uyanmak sizleri çok çok zorlamaz diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar güne erken başlamak sizlerin gününü ve saatlerini daha verimli kullanmasına neden olacaktır arkadaşlar. Çalışma düzeni oturtmak için de illa koç tutmanıza gerek yok. Burada görev odaklı ilerlemeniz sizler için önemli. Örneğin haftalık program yapmanızı tavsiye ederim. Günlük program yapıldığında çünkü ben bunun pek verimli olacağını düşünmüyorum. Çünkü o çok keyfi olacaktır. Günlük, haftalık olarak kendinize bir konu dağılımı yapın tabii ki. Ve şunları deyin. Hani ben bu hafta şu kadar soru çözeceğim değil. Ben bu hafta işte polinomları bitireceğim. Bu hafta mutlak değeri bitireceğim şeklinde kendine ödevler verip onu günlük sorulara bölmek. Soru bankanda kaç tane test var onları bile saymak ve onları da günlere bölmek olacaktır. Programında aksamalar olduğunda bunu gün olarak ilerletmek yerine bir güne sıkıştırmak. Yani hafta sonunda birisine hesap verecekmiş gibi, koçlukların mantığı budur aslında. Hafta sonunda birine hesap verecek olmak aslında o istikrarı diri tutar.
Siz de aile üyelerinize verebilirsiniz, arkadaşlarınıza verebilirsiniz, kendinize verebilirsiniz. Burada yapmanız gereken olay kesinlikle ama kesinlikle net bir program yapmaktır. Yani bugün şunu bitir, bugün bunu bitir şeklinde değil. Bugün Bilgi Sarmal'dan 5 test çöz, bugün Apotemi'den 3 test çöz şeklinde net hedefler vermek ve bu net hedeflere kesinlikle ulaşmanız gerekecektir arkadaşlar. Haftalık deneme çözüyorsunuz. Bu haftalık denemelerde de kendinize bir net hedef koyuyorsunuz. Örneğin ilk hafta yaptığınız denemede 65 yaptınız. İkinci denemede 67 olarak hedefleyeceksin ve bunu nereden arttıracağına bakacaksın. Ve bunu her hafta analiz edeceksin. Nerede hata yaptım, nerede yapamadım, nerede boş bıraktım, çalıştığım hangi yeri yapamadım şeklinde analizlerle kendini bu süreçte sağlam ve diri tutabilirsin. Matematik, geometri kısımlarında kesinlikle ama kesinlikle düzenli ilerlemek, bir konuyu anlamadan başka bir konuya geçmemek, istikrarı sağlamak çok çok önemli. Günlük en az 1 saat bile olsa, 10 tane soru bile olsa matematiğe, geometriye, fiziğe zaman ayırın. Yani fizik sayısallar için geçerli. Burada arkadaşlar rutin yapmanızı tavsiye ederim. Matematikte konuların bittiyse soru bankasından rutin şeklinde ilerleyebilirsin. Geometride, fasiküllerde rutin şeklinde ilerleyebilirsin. Denemelerle ilerleyebilirsin. Ama kesinlikle günlük en azından 5 tane 10 tane soru çöz ki programın dolu dolu geçsin. Yani programı sadece sözel derslerle yaparak derece yapamazsın. Burada matematik, geometri bizler için çok çok önemli. Burada senden istediğim olay şudur. Buradaki denemeyi çözdün ya, genel netini hesaplamak olacak. Genel netini hesapladın. Mesela ben Türkçeden işte yazım bilgisini yapamadım. İşte matematikten işte fenden şu soruyu yapamadım şeklinde bunları tek tek bir kağıda yazıyorsun ve burada benim hazırladığım PDF'i önüne alıyorsun ve burada tik atmaya başlıyorsun. Öncelikle ilk hazırladığım PDF'de dinlediğin hocaların ve işte kaynaklarının olmasının nedeni program yapmada sana yardımcı olmasını istediğim için oraya zaten bazı notlar ekleyeceğim. Onlarda neler yapacağını zaten anlatmıştım program videosunda. Ama bunda da ufak bir değindim neler yapabilirsin diye. Burada şimdi sen bu denemeyi çözdün ya, genel netini de hesapladın, işte fende mesela şunu şunu yapamadım, felsefede bunu bunu yapamadım şeklinde de yazdın. Boşlarını yanlışlarını bir kağıda da yazdın. Burada benim PDF'i fotokopi olarak çıkartmanı tavsiye ediyorum. Ardından bunlara tik atacaksın. Örneğin felsefede şu konu adına yanlış yaptım, işte şu konuyu boş bıraktım, doğru bıraktım şeklinde bu konuları analiz edeceksin. Yani ben bu konuyu görsem yaparım falan şeklinde değil. Bu deneme sana ne gösteriyor? Ona göre yapacaksın. Yani sen bu denemeye göre ilerleyeceksin ve bu deneme seni yansıtacak. Ve bu PDF'ten senin çıkarman gereken ders şu olacak. Ben felsefede şu konuyu yanlış yapmışım, şu konuyu boş bırakmışım. O zaman ben bunlara çalışayım şeklinde bir plan kuracaksın kendine ve bunları kendi düzenine göre, okul düzenin vardır, uyku düzenin vardır, dershane düzenin vardır. Bunlara göre çalışma şeyleri bulmak ve hepsini tek tek değerlendirmek. Ben de mesela şunu yapamıyorsan ya çalıştığım zaman yaparım şeklinde değil. Bunu demek ki yaz, anladın mı? Bir dursun köşede. Mesela çalışırken buna dikkat edeceksin. Senin çalışman Konu çalışması şeklinde olmamalı. Senin çalışmaların deneme ağırlıklı olmalı ve denemelere göre ders çalışması. Senin burada amacın denemelerine göre analiz etmek, analizlerin ardından da kendi eksiklerini kendi gözünden görmek. Sana asıl derece yaptıracak olay başkalarının gözünden kendini görmek değil, kendini başkalarıyla kıyaslamak değil. Geçen haftaki sen bu haftaki senle ne kadar yarışabilmiş ve geçen haftaki seni bu haftaki sen geçmiş mi? Yani buna bakmak ve kendini ona göre kıyaslamak. Ve bu PDF'i, attığım PDF'i her hafta mutlaka yenileyin. Yani her hafta yenisini yapın. Bir deneme çözdün. Mesela 6. denemeyi çözmüştün. 10'da 65 yaptın. Bunda 68 yaptın diyelim ki. Neyi fazla yapmışsın veya neyi eksik yapmışsın. Neleri yanlış yapmışsın, neleri boş bırakmışsın. Bunlara tek tek bakmak. Örneğin 2 hafta üst üste mutlak değeri yanlış yaptıysan, boş bıraktıysan bu senin için artık alarm vermeli. Yani kendine bu şekilde eksiklerini kapatabilecek yöntemler bulmasın ve çalışma taktikleri bulmalısın. Çalışmaların çok fazla zamanını almamalı. Mesela biyoloji çalışmak, felsefe çalışmak, sözel ders çalışmak senin 3-4 saatini almamalı. Burada matematik adına, işte fizik adına, geometri adına soru çözüyorsan onlar senin zamanını almalı. Senin zamanını alacak olay matematiktir, geometridir, fiziktir. Hani sayısal derslerdir. Ama burada dediğim gibi sözel derslerde o kadar vakit harcamanı tavsiye etmiyorum. Senin amacın kendi eksiklerini kendin görmek ve bunları kendin kapatmak. Yetişir mi sorusunu bir daha sormayacağını adım kadar eminim. Çünkü kendi eksiğini kendin göreceksin aslında. Burada da eksiklerini kapatmak için öncelikle bu eksikleri belirlemen, sonrasında da kendine uygun program hazırlaman çok çok önemli. Hoşça kal, kendine çok çok iyi bak. Soruların varsa yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.